Google Haritalar Analizcileri Doğu Türkistan'ın Çerçen ilçesindeki Taklamakan Çölü yakınlarında çevresinde terk edilmiş fabrikalara benzeyen binaların bulunduğu şüpheli bir nokta bulunduğunu açıkladı. Şüpheli noktanın bir roket fırlatma tesisi olabileceği tahmin ediliyor. Çin rejimi son yıllarda Doğu Türkistan'da soykırımın infazında kilit rol oynayan bazı özel kuvvet ve polis memurlarını takdir eden özel bir bildiri yayınladı. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ Ağı'nın 9 Mayıs 2022 tarihli haberine göre Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı ve Çin Komünist Gençlik Birliği Merkez Komitesi, Urumçi Şehir Kamu Güvenlik Bürosu 8. Özel Polis 1. Tugayı başta olmak üzere 8 tim ve 24 polis memurunun özel olarak ödüllendirildiğini duyuran özel bir bildiri yayınladı. Japonya, Çin'in yükselen bölgesel ve küresel rolü karşısında ABD'nin desteğiyle askeri gücünü caydırıcı bir forma sokmak için işbirliği süreçlerini hızlandırıyor. Japonya Savunma Bakanı geçen hafta Pentagon'da bir araya geldiği ABD'li mevkidaşı Lloyd Austin'le Çin'in Rusya-Ukrayna krizindeki tutumu, Hint-Pasifik bölgesindeki dengelerle Pekin yönetiminin yumuşak karnı Tayvan Boğazı'nın istikrarına ilişkin meseleleri görüştü. Taraflar ABD ve Japonya'nın güvenlik stratejilerinin daha uyumlu hale getirilip pekiştirilmesinde mutabık kaldı. ABD Başkanı Joe Biden, Ukrayna Savaşı nedeniyle dünyanın önemli gıda tedarikinin engellendiğini belirterek ABD, Ukrayna'nın tarım ihracatı açığını doldurabilir dedi. Biden, Illinois eyaletindeki bir çiftliği ziyaret ederek ülke içi üretimin önemi hakkında konuştu. ABD'nin ülke içinde artan enflasyonla mücadele ederken yurt dışında da Ukrayna Savaşı ile ilgilendiğini dile getiren Biden, Ukrayna Savaşı dünyanın en önemli gıda kaynaklarını kesti ifadesini kullandı. Şangay İşbirliği Örgütü Kamu Diplomasi Forumu Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te düzenlendi. Özbekistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü dönem başkanlığı kapsamında kamu diplomasisi kalkınma için karşılıklı anlayış başlığıyla düzenlenen foruma örgüte üye Rusya, Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Pakistan, Hindistan ve Özbekistan'dan çok sayıda parlamento üyesi, sivil toplum ve düşünce kuruluşu temsilcisi katıldı. Rusya'nın uluslararası rezervleri Nisan'da bir önceki aya göre 13,3 milyar dolar gerileyerek 593 milyar dolara düştü. Batılı ülkeler Ukrayna'daki savaş nedeniyle Rusya Merkez Bankası'nın uluslararası rezervlerinin yaklaşık yarısına erişimini dondurmuştu. Katar merkezli El Cezire televizyon kanalının kadın muhabiri Şirin Ebu Akile, işgal altındaki Batı Şeria'nın Cenin mülteci kampında İsrail askerleri tarafından açılan ateş sonucu hayatını kaybetti.